Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Hande Erçel ile olan ilişkisi hakkında konuşan Barış'ın ise kendisiyle daha önce tanışmıyorduk. Aramızda ilk tanışma günümüzü konuşuyoruz. Yani ne zaman diye biz iş yüzünden araya girdik. Arkadaşlığımız dostluğa dönüştü. Çok yakın arkadaş ve birbirimize zor zamanlarımızda destek olduk. Bir noktadan sonra tabii Allah Allah acaba dedik, şanslıyız. Ben Hande ile olduğum için şanslıyım demiştim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.